Biraz daha gel. Evet, Yaşar. Yaşar atlamaya hazırlanıyor.
İyi mi?
Güzel, aynen buradan atla işte. Evet, Baran atlayacak şimdi suya.
3, 2, 1.
<laughs> Bravo.
Çok güzel.
Yüz bakayım şimdi. Evet, olduğu yerde yüzme şekli bu. Bunun ismi olduğu yerde yüzme şekli değil mi?
Dur, biraz daha
Önemli olan ilerleyememek.
Oldu mu?
Nasıl su ne güzel değil mi?
Evet. Atlayabildim değil mi? Sırada ben seni çekeyim.
Evet. Yok, ben atlamayacağım.
Tamam.
İstiyorsan bir daha atla.
Tamam.
Hadi. Evet, Baran şimdi ikinci atlayışı için yine piste çıktı.
Kaya var mı burada?
Yok, biraz daha gel. Tamam, burada atlayabilirsin. Suya bakalım ne kadar temiz. Baran'a bakalım ne kadar kel.
3. Uçtun mu gerçekten?
Evet. Yüz bakalım böyle. Bravo, süper. Ayaklarını da çırp ama.
Tamam.
Ben hep suratıma su attım.